En az 14-15 kilodur ve 15 kiloyla asker yürüdüğünde senin benim gibi yürüyemez doğal olarak. Bir yandan mayın var, bir yandan hava uçakları var, bir yandan sivil direniş var, bir yandan da Putin'in dikkat çektiği yeni Naziler var. Şimdi Batı medyası <clears throat> Zelenski'yi çiçek çocuk olarak gösteriyor ama bakın Putin'in az önceki açıklamasında şu var, diyor ki milliyetçiler diyor, öyle çevrildi ama aslında dediği yeni Naziler. Yeni Naziler iki Çinliyi esir aldılar ve trene bindirmediler dedi. Dün Afrikalı öğrencilerin başına neler geldiğini, o trenlere aldırtmadıklarını gördük. Şimdi burada sıkıntı şu. Bir kere bu savaş, belki Mesut Hoca daha ayrıntılı anlatır ama askeri uzmanların deyimiyle bir hibrit savaşa dönüşüyor. Hibrit savaş nedir? Hiçbir kuralın olmadığı savaştır. Siviller katılır, gönüllüler katılır, çeteler katılır, hastaneler vurulur, okullar vurulur. Yani bütün güçler kullanılır, her türlü silah, mühimmat kullanılır. İnsanlığın bugüne kadar kazandığı hangi değer varsa ayaklar altına alınır. Şimdi bugün mesela Zelenski dedi ki 16 bin asker daha geliyor gönüllü. Ya kardeşim, siz bu savaşı bitireceğinize, diplomasiyle, müzakereyle savaşı bitireceğinize dünyanın her yerinden insan çağırıyorsunuz. Bu insanların bir Vietnam sendromuna girip yarın dünyanın başına bela olmayacağını nereden biliyoruz? Bu bir kere sıkıntılı bir iş. Herkesin şu anda kulağına hoş geliyor. Aa ne güzel, Ukrayna halkı gaddar Putin'e karşı direniyor. İyi de bu gidenler kim? Mesela bak orada bir C14 çetesi var. Bayrakları Nazi bayrağı Ukrayna'da ve onların sözcüsü Yevhen Karas var. Yevhen Karas'ın açıklamasını okudum. Biz öldürmekten keyif alan insanlarız diyor. Videosu var. Biz öldürmekten keyif alan insanlarız. Biz Batı'nın hedeflerini uyguladığımız için Batı bize silah veriyor diyor. Bu C14 mesela. Şimdi Batı medyası Zelenski'yi çiçek çocuk ilan etti. E kardeşim öyle değil ama Zelenski dediğin adam da Putin ne kadar günahkarsa, ne kadar suçluysa, hangi savaş suçlarını işliyorsa Zelenski de aynı savaş suçlarını işliyor.
Ama ya bu insafsızlık ya. Nerede? Ne işliyor?
Aynısını işliyor. Zelenski Amerikancı, NATO'cu ülkesini emperyalistlerin yağmasını açmaya çalışan oligarkların temsilcisi olmaktan başka hiçbir şey olmayan biridir.
Ne yaptı?
Bir insan kendi ülkesini bir inat uğruna, bir hırs uğruna, bir inat uğruna, bir hırs uğruna bu kadar aşağılatmaz.
Ne inadı ya? Ülkesini işgale gelmiş bir işgalciye direniyor. Niye? Ne demek yani? Hani Zelenski'yi savunmak zoruna bırakmama yani bu olur mu hiç? Bu
Savunuyorsunuz canım işte
Bir
olacak iş mi ya?
Zelenski'yi.
bitirsin, bir
Söyleyeyim.
Allah aşkına yani.
temellendirsin.
Şimdi yeni Naziler
3 tane adam bulmuş, onu gösteriyor habire.
ne yazık ki Ukrayna'da örgütlendiler. Ve Zelenski bunları hep şımarttı. Ne yaptı? Bunların öncü olarak kabul ettikleri bir
Bir tane fotoğraf göster. Zelenski ile Nazilerin bir tane fotoğrafını göster. Bir tane.
işbirlikçileri var. Stepan Bandera, Polonyalı Nazi işbirlikçisidir ve Polonya halkının katledilmesinde önemli rolleri olmuştur. Hitler döneminde yaptığı işbirliğiyle. Bandera Bunun ödülünü Zelenski'den aldı yıllar sonra. Zelenski seçilir seçilmez Bandera'yı övdü, artı yetmedi. Ukrayna'nın en büyük caddelerinden birine de adını verdirtti. Yani bu Zelenski'yi de böyle çiçek çocuk yapmayın kardeşim.
Ya yapmadık ama aynı suç, aynı günahkar diyorsun.
Gelir gelmez, gelir gelmez, bak gelir gelmez,
Olur mu? Kıyas yap, kabul etmez yani.
iktidara gelir gelmez muhalif olan kanalları kapattı. Rusların seçime girmesini engelledi. Ve Biden seçildiğinde, bunu ben söylemiyorum, Zelenski'nin ulusal güvenlik danışmanı Alexander Danilyuk kendisi YouTube'da anlatıyor. Biden seçildiğinde Biden'la konuştu diyor Sayın Başkan. Zelenski'yi kastediyor. Size hediye olarak 3 tane muhalif kanalı, ABD muhalifi kanalı kapatıp size bunu hediye vermek istiyorum diyor. Zelenski böyle bir adam. Putin ne kadar günahkarsa Ukrayna'daki ABD muhalifi televizyonları kapatıp size hoş geldiniz hediyesi vermek
ABD muhalifi Ukrayna'da yayın yani Ukraynalı
Rus muhalifi demek istedin herhalde.
istiyorum diyor. Nasıl?
Rus muhalifi.
Hayır hayır, Ukrayna'da yayın yapan.
Rus yanlısı.
Hı, Rus yanlısı.
Rus yanlısı, ABD muhalifi. Yani şimdi Putin günahkar mı günahkar, diktatör mü diktatör, tek adam mı tek adam, çar olmaya soyundu mu soyundu, yayılmacı mı yayılmacı mı, savaş suçlusu mu evet savaş suçlusu. Her gün videolarını yayınlıyoruz. Ama karşısındaki kişi de ülkesini Amerikan emperyalizmine peşkeş çekmeye çalışan ve oligarkların patronunun Igor Kolomoyski'nin siyasi temsilcisi olan bir adam. Bu savaş bizim savaşımız değil. O yüzden Gürkan'ın söylediği üzerinden gidiyorum. Bir kere buradan gelen her türlü bilgiye, belgeye ihtiyatla yaklaşmamız lazım.
Ya Allah aşkına Zelenski nerede katliam yapmış bir söyle, ben de anlayayım gerçekten.
Çünkü
Size ben de nefret edeyim.
nerede mi yapmış?
Mesela Zelenski'nin ne katliamı var?
Ya kardeşim savaşa insanları sürüklemek katliam değil mi?
Evet. Ya adam ülkesini işgale gelmiş bir ülkeye karşı
İnsanları savaşa sürüklüyorsun.
Ya
Senin oradaki
savaşıyor. Nerede yapmış onu?
gelişi nasıl? Gelişi nasıl?
gelişin nasıl?
Nasıl?
Gelişin nereden?
Ya
Gelişin nereden?
Nereden geldi? Renkli devrim.
bak Putin'in ben size 500 tane katliamını sıralayayım.
2014'ten beri 2014'ten beri ya arkadaş.
Sadece 217 kimyasal saldırı yapmış Suriye'de.
Hocam. Ya bırak şimdi
Ya arkadaş Putin'i savunan mı var?
Zelenski nerede ne yapmış yani?
Hayır bir dakika, siz Zelenski'yi
Ben anlamadım ki.
uydurma canım, olur mu?
savunurken karşınızdaki
Savunmuyorum bak.
Kimyasal silah nerede ya?
Bak bir katille, bir zalimle bir başka adamı eşitleyemezsin yani.
insanları niye sürekli Putinci yapıyorsunuz? Zelenski kim? Kim Zelenski? Kim?
Ya ne, kim olursa olsun.
Kim Zelenski? Kim ne yaptı işte?
Ya ne katliam yapmış?
Ukrayna'yı nasıl bir hale getirdiğini gördük.
Bak diyorsun ki Putin gibi, bak Putin gibi bak 20 yıldır ya
Ne yaptı? Ya arkadaş otokrat, diktatör olma eğilimlisi bir adam Zelenski. Savunmayın bu
Murat,
katliamlarını gördüğümüz bir adamla bir
Zelenski'yi ya.
sana
Savunmayın bu Zelenski'yi ya.
adamı mukayese ediyorsun.
NATO şey gelebilir böyle güzel bir örgüt olarak gelebilir de NATO'nun dünyada işlediği şeyler
Bak başka bir şey söylüyorum. Ya, bak aynı şeyi bak doğru.
Bir insan Amerikan ordusunu ülkesine çağırır mı ya?
Sen bak gerçekten saygın bir gazetecisin. Doğru şeyler doğru şeylerle mukayese edilir.
Ya arkadaş
tamam ben
NATO'yla
Amerikan
mukayese etmedim.
Putin'in katliamlarını mukayese etmiyorum.
ordusunu çağırmıyor mu ülkesine?
Bir de
Diyorum ki Putin'le
Amerikan ülkesinin Amerikan askerlerinin postallarını çağırmıyor mu?
bak aynı şeyi söylüyorum. Diyorum Putin'le
Ben net bir soru sorabilir miyim Gürkan?
evet.
Putin'i eleştirmek insanları NATO'cu mu yapar?
Tam tersini de yapmaz. Yani Putin'i eleştirmek NATO'cu yapmayacağı gibi NATO eleştirmek Putinci de olmamalıdır.
Ha.
Evet.
Yani böyle bir ayrım.
Ya ne NATO'cuyuz, ne Putin'ciyiz, ne Zelenski'ciyiz.
Ne Putin'ciyiz. Ama yani şimdi şu anlayış da tuhaf.
Biz bağımsız Ukrayna'dan yanayız. Bu kadar basit.
Yani şimdi NATO'yu hani bir Kanarya Sevenler Derneği gibi görüp ya bunlar ne kadar tonton kardeşlerdi bunlar, ya bunlar kan kusmuşlar kardeşim, biz üyesiyiz ve 52'den beri onun içindeyiz.
Ya öyle de, kim denilebilir mi yani?
O ayrı fasıl bir iş. Ama sen gitmişsin Irak'ta kan kusturmuşsun, Afganistan'da kan kusturmuşsun.
Vietnam'da, Küba'da.
1 milyon Müslümanın kanı senin elinde var. Vietnam'da kan kusturmuşsun.
Ama Zelenski'nin elinde yok.
Bir dakika, o örgütü çağırıyor ya.
Ama bak
Allah Allah, ben
O çağırıyor
diyor ki
mi çağırıyorum?
kardeşim, neyi çağırıyorsun?
Putin ne kadar
Bir dakika.
Onun temsilcisi
katilse Zelenski de o kadar katil diyor.
Murat,
olduğu siyasi anlayış 14 bin insanın ölmesine yol açtı.
Murat, kanlı
Nerede?
Bugün onunla
devrim. Bak.
Kim?
birlikte işbirliği yapanlar, bugün Zelenski ile birlikte iş yapanlar sendikayı bastılar, 48 kişiyi diri diri öldürdüler.
Ya ülkeyi bölmeye kalk. Kim?
Yapmayın ya, bu Zelenski'yi de, ya bu Zelenski'yi niye böyle çiçek çocuk haline getirdiniz?
Kimi katletmiş yani? Bak ama başka bu zeminde olur mu?
Yapmayın ya.
Bu zeminde tartışılabilir mi?
Ya ama 2014'ten beri bu tartışma sürüyor mu?
Bakın Zelenski'nin Zelenski bakın biz Türkiye'den bakıyoruz.
Zelenski, şunu sor kendine Murat, şunu sor kendine.
Ya Zelenski'yi savunan yok, anlamıyorsun bize.
Bir kişi nasıl olur da oyların %3'ü henüz sayılmışken devlet başkanı ilan edilir? Türkiye'de böyle bir şey olsa kabul eder misin?
Bak sorunumuz şu.
Yapmayın.
Sen diyorsun ki ay bak eşit mesafede duramazsın.
Bak ben Putin'e de Zelenski'ye de eşit mesafede duruyorum. Eşit mesafede duruyorum.
Bir insan iki insana eşit mesafe, bir tarafta açıkça katliamlarıyla ilgili Putin'in kendisini, bak Rusya'nın demiyorum, Sovyetlerin demiyorum. Putin iktidara geldiği günden beri yani yaptığı katliamlar o kadar net ki Çeçenistan'da, Suriye'de, Dağıstan'da yaptığı katliamların ben listesini 500 tane liste sayarım yani. Çok açık yani, bu bilmediğimiz bir şey değil, herkesin bildiği bir şeyden bahsediyorum. Zelenski ile eşitlemek doğru değil. Ha Zelenski'nin tavrını Rusya'nın yanında yer almadı, Rus bloğunun yanında yer almadı, Avrasyacı olmadı, NATO ile beraber oldu. Bu büyük bir hatadır. Halkını da bu ölüme sürükledi bu karar. Bunlar başka bir şey, bunu tartışabiliriz. Bu konuyla ilgili bir şey söyleyebilirsiniz. Ben de katılırım, katılmayabilirim. Ama Zelenski en az Putin kadar katildir demek, Putin'in günahlarını örtmek anlamına gelir.
Günahkardır o da canım ya. O da günahkardır ya.
Zelenski ile ilgili bir hakikati ortaya koymaz. Ben diyorum ki Zelenski iktidara geldi, işte 3 yıldır devlet başkanı. Ben bir katliam yaptığını görmedim. Herhangi bir toprağı işgal ettiğini, kendi toprağından çıkıp başka bağımsız bir ülkeyi öldürdüğünü 3.
Zelenski kaç yıldır yönetiyor Ukrayna'yı?
yıl sanırım.
Üçüncü yıl.
Tamam.
Son 8 yılda 14 bin insan öldü Ukrayna'da.
Evet. Bak orada şimdi bak orada bir Rus Ukrayna'nın doğusunda bir ayrılıkçı hareket var.
Son 3 yılı da koy bunun içine. Öyle değil. Öyle değil. Yani Zelenski'yi de efendim ayrılıkçı hareket olur da yani
Ayrılıkçı harekete karşı da diyor ki ben terörle mücadele yürütüyorum. Sen diyorsun ki 14 bin sivili öldürdü diyorsun.
o zaman ona bakarsan Rusya'da diyor ki ben de burnumun dibinde neonazileri temizliyorum.
Bir dakika. Şu anda öyle değil.
Olur mu öyle şey?
Ama gerçek şu, Ukrayna'nın şehirleri işgal ediliyor yani. Her gün 8. gününe girdik. Her gün Ukrayna'nın şehirlerinin yok edildiğini görüyoruz. Bir tarafta bak Ukrayna'yı savunduğum için söylemiyorum. O diyor ki ben bir terörle mücadele yürüttüm.
Ülkemin bir parçasının doğusunun bölünmesini isteyenler ayrılıkçı gruplar vardı. Rusya'dan destek aldılar. Ben de onlara karşı bir mücadele yürüttüm diyor. Bu bir terörle mücadele operasyonuydu diyor. Siz diyebilirsiniz ki hayır onlar terörist falan değildi. 14 bini de sivildi. Olabilir, bilmiyorum. Yani bu konuyla ilgili benim de bir bilgim yok. Sizin görgü şahidi değiliz. Ama vaka orada bir ayrılıkçı hareketin olduğu var mı? Doğru mu? Doğru. Onlar bir plebisit yaptılar mı? Yaptılar. Ve bağımsız olmak karar ve sonunda da Rusya'ya bağlanmak istediler mi?
Şimdi bu ama Murat bu şimdi
İstediler. Böyle bir gerçeği
Ben
kavramsal bir tartışma bu.
var.
Şimdi
Kavramsal bir
bir söz alayım. Bak.
Bunun içinden çıkan.
tartışma yapmıyorum.
Bak şimdi bak ama bir
Şimdi bak bu yanlış bir üslup.
bir
müsaade et,
Bu
saniye.
müsaade et.
üslupta bir
Ben de bir şey
Son 8 yılda
hata var.
söyleyebilir miyim? Bak.
Bir bitirsin, Barış bitirsin,
Rusya'nın, ya Putin'in günahını örterek
son 8 yılda
Gürkan'a geçelim.
olmaz yani.
Barış bitirsin, Gürkan'a geçelim.
öyle değil. Öyle değil. Son 8 yılda Ukrayna'da 14 bin insan öldürüldü. Sadece sağ sektör denilen bir şirket diyorum, özür dilerim, bir grup var. Sağ sektör, yani Türkçe'ye çevirdiğinde sağ sektör oluyor. Bir sendikayı Odessa'da bastılar. 48 insanı öldürdüler. Bakın bu Yahudi bir Yahudilerin ölümünden sorumlu olan Bandera'dan bahsettim. Ukrayna'da 2015 yılından bugüne kadar her 1 Ocak'ta Bandera'nın doğum günü resmi tatil olarak resmi.
Yani Yahudileri öldüren bir adamı mı?
Evet.
Ya Zelenski Yahudi, Yahudi.
Ya kardeşim olabilir Yahudi, olabilir.
Zelenski Yahudi.
Bandera kardeşim, kardeşim sen Zelenski'nin baş korumasını tanıyor musun?
Filistin-İsrail Savaşı'nı İsrail'i tuttu adam ya. Gazze'de İsrail'in yanındayım diye tweet attı ya. <laughs> Ya Zelenski Yahudi, Yahudi.
Zelenski'nin baş korumasını tanıyor musun?
La havle ve
Sen
Mossad ajanı,
la kuvvete.
tanıyorsun herhalde
Mossad, Mossad ajanı, Mossad ajanı.
Bir Yahudi Nazi olur mu ya? Yahudiden Nazi mi olur?
resmi.
Evet.
Saçmalığa bak ya.
Nereden biliyorsun?
Emekli oldu. Hüsnü Mahalli ismine kadar yazdı tek tek.
Ya Putin'i bu kadar savunma, savunma.
Biz
Başka bir şey, başka zeminde tartışalım.
Yapmayın ya. Kardeşim bak, Putinci de değil kimse, Zelenskici de değil.
Putincisin sen. Şu anda Putincilik yapıyorsun.
Ben Putinci olsam bunu sana söylerim. Putin'e diktatör diyorum, otoriter diyorum, yayılmacı diyorum.
Putincilik yapıyorsun. Diyemezsin.
Sen Zelenski'ye Amerikan uşağı diyebiliyor musun?
Demem.
Diyemezsin çünkü sen de Amerika'nın oraya girmesini istiyorsun.
Demem. Amerikan uşağı falan demiyorum.
Amerikan uşağıdır.
Niye Amerikan uşağı olsun ya?
Çünkü Amerikan postallarını ülkesine çağırıyor kardeşim.
Kendi topraklarını nasıl müdafaa edecek? Kimden destek isteyecek?
Ben Amerikan postalının ülkemde öyle özgürce dolaşmasını istemem.
Nereden alacak? Silahını nereden alacak? Batı'dan alacak yani.
Çünkü sen de Amerikan hayranısın.
Ne alakası var ya? Ne
Öylesin ama,
Murat,
ki nasıl savunacak toprağını yani bu
öylesin ama.
Barış,
Amerikan hayranısın.
adam? Sen mi vereceksin?
Amerika'nın oraya
çocuklar,
Gürkan Bey biz
girmesine itiraz ediyor musun?
bir dakika, Barış bir saniye.
şey yapalım. Biz kalkalım. <laughs>
Hayır, itiraz ediyor musun oraya girmesine?
Ya.
Amerika ne işin var burada diyor musun?
Barış,
Amerika, Ukrayna'da Amerika yok yok.
Çağırıyor ama, çağırıyor işte.
ben bir
Ukrayna'da Amerika yok.
Çağırıyor.
son dakika bilgisi vereyim, bir sessizlik alayım.
Ya sen yok olduğunu mu sanıyorsun ya?
İkinci tur müzakerelerde sona erdi, bir açıklama yapılmadı.
Amerika yok olur mu ya?
Fakat eğer bir yazılı metnin ya da bir açıklama yapılırsa detayları sizlere aktaracağız.
Bizim müzakerelerde böyle yapılıyorsa hiç şansları yok.
Sizlere.